Bir kısım insanlar haşir meydanına kör olarak getirildiklerinde Rabbim beni niçin kör dirilttin? Oysa ben dünyada gören biriydim diye itiraz edecekler. Buna karşılık Allah, ayetlerimiz sana geldiğinde sen onları nasıl unutup bir kenara bıraktıysan bugün de sen işte böyle unutulur, bir kenara bırakılırsın buyurur. Kardeşlerim, ayette tarif edilen manzarayı Allah'ı inkâr edenler, Kur'ân-ı Kerîm'den yüz çevirenler, öğütlerine kulak asmayanlar, İnananlarla dalga geçip onlara zulmedenler ve her türlü günahı işlemede haddi aşanlar yaşayacaktır. Unutmayalım ki bunlar dünyada her ne kadar şatafat içerisinde yaşasalar da Allah'ın hoşnutluğunu kazanamamış olmanın ızdırabı ve ahirette görecekleri ceza akıllarına geldikçe huzurları kaçacaktır. Dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşmak için gelin Allah'ımızı tanıyalım ve emirlerine itaat edelim.